Herkese yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Her biriniz kanalımıza, evimize, yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Normalde dün akşam eşim bugün Safranbolu'ya gidelim dedi. Ama yağmurlu olduğu için benim böyle gidesim gelmedi, öyle söyleyeyim. Şimdi de Yaren, eşim, ben kahvaltı yapıyorduk. Dedim Barış'a Ereğli'ye gidelim mi? O da tamam dedi. Hava yağmurlu bu arada. Aslında hani gideceğimize değmeyecek ama yağmurlu havada biraz zor oluyor. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bizim alışveriş yaptığımız, koltukları aldığımız mağazaya gidiyoruz. Ve koltuk bakalım dedik.
Köşe takımı.
He, köşe takımı bakacağız. Ufaklardan böyle bulabilirsek tabii ki.
Benimki ne güzeldi ya.
Seninki çok güzeldi. Seninkine hala içim gidiyor. Şu an onu alsan asla alamazsın o fiyata. Hem de şeydi Barış'ınki, Bellona'ydı.
O fiyata nasıl alacağım? 3200 aldım ben.
Yani Bellona'ydı. Teklisi vardı. Ben burada baktığımı gördün mü? Teklisi olmadığı halde 10.000 liraydı. Neyse işte arkadaşlar gidelim dedik. Biraz dolaşırız. Ha, ne kadar dolaşabiliriz bilmiyorum da bize de değişiklik olsun. Öyle Bismillahirrahmanirrahim'le yola çıktık. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir her biriniz. Şu kamyonların yanından geçerken ister istemez bir tırsıyorum ben. <laughs> Öyle bugüne başladık. Kahvaltı yaptık. Evi toparladık. Onları sizlere çekmiyorum çünkü bir telaşeyle geçiyor böyle. O zaman şimdi hep beraber gidelim. Neydi benim alışveriş yaptığım mağazanın adı?
Köroğlu mu?
Ha, Köroğlu. Köroğlu AVM'ye gidelim. Orada her şey var zaten. Bu arada beni Ereğli'den izleyen can bacılarım var. Hepinize selam olsun. Belki karşılaşırız. Belli mi olur? Çünkü AVM'ye gidiyoruz gittiğimiz zaman. İngiliz Home'a da giderim. Zonguldak'ta İngiliz Home olmadığı için oraya gittiğimde uğruyorum biliyorsunuz. Hadi bakalım şimdi hep beraber gidelim. Bakın buralarda yağmur yok.
Bursa Kestel'de Narlı Köyü'nde çalışan bizler için şeftali bu duyulanmış Akdeniz.
Ey gidi ağaçlar kel kalmış.
Meyve yiyelim diye bizler.
Ne güzeldi yazın değil mi?
Savaş Aydın arkadaşıma yayında ve yanında olan çalışan
Her mevsim güzel.
Yaren gelseydi gelmedi.
herkese armağan olsun demiş. Savaş Aydın'ı çok seviyorum.
Kış da güzel, sonbahar da güzel.
Aynen.
Evet, kolay gelsin, bereketiniz bol olsun diyelim.
Kışın da şeyi çok güzel buranın.
Ve Nurullah Şahin de aramızda.
Böyle bazı Facebook'ta falan resimler var Barış.
O da herkese selam göndermiş.
Ağaçların içi böyle, ama şuralar hep kar oluyor ya, onların içinden geçiyorsun şöyle.
Teşekkür ederiz. Gamze Çağan sevgiler selamlar bizden.
Güzel oluyor.
Bunlar çam ağacı değil. Çam ağacı olsa yine yeşerdi.
Evet. Aynen. Güzel.
Değişik bir ormanı var buranın.
Aynen.
Bak Zonguldak'ın mesela Zonguldak'ta Karadeniz ama çamı çok yok. Sinop'ta çam çok hatırlıyor musun?
Evet evet. Yakın Ereğli bak.
Sedir, karaçam. Bir de çam ağacının böyle içine girince sana şey veriyor böyle.
Ne?
Böyle bir çamın kokusu, oksijeni var ya, sana bir ferahlık veriyor.
Oksijen gibi mi? Hmm. Oralarda da bal çoktu değil mi? Burada da mesela bal çoktur. Bu sene hiç kestane yiyemedik.
Ay Borç
Dedikleri gibi yoktu gerçekten.
dinliyormuş arkadaşlar.
3-4 sene, 3-4 senede bir işte hastalık vuruyordu.
Hastalık vurmuş. Hastalık vurmuş.
Şimdi mesela gelecek sene çok güzel olur.
İnşallah. Benim böyle niyetim hani buralara gelip toplamaktı da nasip olmadı. Ay yine Deli Hakkı'da şey var, sis var Barış.
Demiş. Sıradaki şarkıyı kime armağan etmiş biliyor musun?
Ana bu ne? Tövbe estağfurullah.
Kime acaba?
Sadece
Ben demin burada yağmur yağmıyor demiştim değil mi sizlere? Alın size. <laughs> Hem de ne yağıyor. Ama belki merkezde yağmıyordur. Az kaldı yolumuz.
Demişlerdi. Yine Erol Köse'nin avukatı da MSG Meslek Birliği eser bildirim formunda eser sahibi olarak Erol Köse ve Cemil Özveren gözükmektedir.
Gülay bacıma evini çekeyim. Özlemiştir.
Bu nedenle davanın reddini talep ediyoruz diye konuşmuştu ve Erol Köse mahkeme tarafından konulan tedbirin kaldırılması.
Arzuyla Devri Alem. Ereğli.
Evet, Köroğlu tabelasını gördük. Bakalım belki de yoktur, bilmiyorum zaten de. Değil mi?
Kör seni kör etti.
<laughs> Şimdi biz geldik. Şöyle bir tane bir köşe takımı var. Bunun şu iki rengi varmış. Zaten bu güzel. Kumaş da güzel. Böyle iki yön değişebiliyormuş.
Arka doğru ters taklatıp yatak da oluyor.
Hı hı. Sadece bu, başka yok değil mi?
Bir de şuradaki var, o teşhir ürünü tek kaldı.
Beğenmem mi? <laughs> Beğenmezsin sen dedi.
Şu anda elimizde bu var.
Bu güzel aslında. Oraya da benim tam uyar da. İşte oraya bir iki planımız var. Onu bir uygulayalım. Bakın gelmişken bir de şu saate baktım. Aslında içi siyah olmasaydı 2900'müş yalnız. Burada da bakın neler var neler var. Ay çok güzel şeyler var. Şöyle var. Onu çok yani ne bileyim mobilyama uymaz diye düşündüm. Banyo seti burada da varmış. Bu zaten Zonguldak'ta olsaydı benim buraya borcum hayli kabarırdı sanırım.
Yani taksitinizi ödediyseniz eğer önümüzdeki aydan başlatabiliriz mesela.
Ay çok güzeller. Nasıl güzeller.
Hani bu aykini ödemişsiniz ya, önümüzdeki aydan başlattırabilirim bunu sigorta isterseniz.
Burası taksitli olduğu için fiyatlar şey yapmayın yani. Az kalmış arkadaşlar. Şimdi Barış diyorum ki sen demin kaçırdın. İyi ki diyorum bu Zonguldak'ta değil.
Ama o benim ödülüm olması lazım. Sana göre o Eylül'e ve Ekim'e kadar devam ediyordu ödülüm.
Az, öyle mi?
Ben onu fark ettim.
He doğru, ben Eylül'de bitiyor dedim eşime. Şimdi sen duymadın, arkadaşlar duydu. Diyorum ki bu mağaza iyi ki Zonguldak'ta değil. Benim buraya borcum kesinlikle bitmezdi. Ben kendimi biliyorum. Ben her geldiğimde bir şey alırdım. Baksana. Ama bak nasıl güzel şeyler var bak.
Hı?
Bu böyle masanın ortasına koyuyorsun hayatım.
Amaç ne yani? <laughs> Sana odasına koy.
<laughs>
Kaç para?
Resimler de var bakın. O da güzelmiş. Şuna bakacağım şimdi. Biz şimdi çıktık Köroğlu'ndan. Sadece bir tane vardı. Benim istediğim gibi yani ufak olarak. O da yani şimdi dediğim gibi ben sadece fiyat alayım dedim. Bir de benim taksitim ne zaman bitiyor ona bakalım dedik. Onu da Barış çok beğenmedi sanki. Seninki gibi değil ya.
Yani ben benimki gibi hani şimdi
Barış'ın teklisi de vardı.
ya şey alışıyorsun yani o şimdi köşe takımı deyince
Evet.
Bilmiyorum, çok hoşuma
Ama bizim oraya ebat olarak tam uyar yani. Ebat güzel. Ben oraya böyle eğer oturma odası yaparsam büyük bir şey düşünmüyorum. Hani böyle seninki gibi ufak bir şey istiyorum.
Benimki gibi işte böyle. Çok güzel ya.
Akşamları böyle oturmak için. Yoksa misafir gelince yine salonda oturacağız da. Neyse bakalım, ona da karar veremedik zaten.
Bakalım ya. Hayırlısı.
Gelmişken de şimdi ne yapalım? Ereğli'yi gezelim. Bir tane meyvelik beğendim. Tam alacaktım. Üzerinde 195 lira yazıyor. Kasaya bir gittim 450 lira. Dedim yok, vazgeçtim. <laughs> Güzeldi ama 450 de etmezdi yani, değil mi? Eski fiyatmış meğersem. Öyle işte Ereğli sokaklarında şimdi biraz gezelim. Hazırda yağmur da yokken. Sahile iniyoruz mu?
Evet.
Hadi sizlerle beraber gezelim. Ben susayım, Atatürk'ümüz konuşsun. Bak ne güzel çıkmış değil mi? Burayı hep karşıdan görüyorduk ama yakından geçmemiştik. Çok güzel yapmışlar.
Bak manevi evlattı o.
He, o mu?
Ülkü.
Ey gidi Atatürk.
Ha. Ne diyor bak? Adam yıllarca önce diyor ki bir gün diyor benim söylediklerimle bilim arasında diyor tercih etmek zorunda kalırsanız diyor siz diyor bilimi tercih edin diyor.
He. Büyük adam ya. Allah mekanını cennet eylesin. Bu arabayı görünce de her yerde benim araba zannediyorum. Bu taraf da güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Biz hep şu karşıdan yürüyorduk. Yağmur da yok. İyi ki gelmişiz. Ha, koltuk baksak burada bir sürü mağaza var ama bakmadık ya. Öyle değil mi?
Bakalım.
Ya ne bileyim, bakmadım.
Hı.
Orası hani orada normalde çok çeşit oluyor.
Hı.
Ama bir taneydi.
Bak kent surları diyor milattan önce 6. yüzyıl. Düşünebiliyor musun Yeşim?
Vallahi düşünemiyorum.
Bu taşları milattan önce 6. yüzyıl.
Şu taşlar değil mi?
Yani ne demek oluyor?
Ne demek oluyor?
Yaklaşık 3000 sene önce oluyor yani. 2000, 2500, 2600 sene önce.
3000 sene. 3000 sene.
Ya.
Bak şuna bak. Şunlar ne güzel düşünmüşler ya.
Hı hı.
Bak buradan bile çalmışlar Barış.
Hı.
<laughs> Allah'ım bizim insanımız niye böyle ya? Allah gerçekten bak.
Baksana kaç tane savaştı.
İnan ki almışlar. Ayıp ya.
Yazık.
Bakın ne güzel el dokuma halısı. Bakayım Barış. Ne güzel. Şeyi hatırlıyor musun?
Hı.
Atatürk Kültür Merkezi'ymiş bura. Adıyaman'da benim yan tarafta dokuma şeyi vardı. Hatırlıyor musun köyde?
Hı.
O zamanlar mesela sen beni dışarı çıkartmıyordun, öyle kıskançtın ya. <laughs> Keşke gitseymişim, halı dokuma öğrenseymişim.
Ya Yeşim. 18. yüzyılda o zaman ya. <laughs>
<laughs> Yani değiştim diyorsun.
Değişmeyen ne var dünyada?
Ne güzel. Bu tarafa ilk defa geldik. Güzelmiş değil mi Barış?
Evet.
Balık evleri var. McDonald's pardon. Burger King. Kafe var. Güzelmiş. Şöyle gidiliyor herhalde. Ama çok esiyor.
Tabii canım.
Kayıklar. Ayrı bir güzelmiş burası da.
Evet. Sen de bugün yeşillenmişsin.
Yeşillendim. Haydi.
Hayır. Ah.
Biz Ereğli'yi şimdi öğrendik arkadaşlar. Böyle çok güzel sahilleri varmış. Bu tarafları ilk defa gördük mesela. Aynı bizim gibi bak. Simit almışlar, çay almışlar, oturuyorlar. Ben bu tarafa ilk defa geldim. Ya.
Bak şurada da güzel yerler var bak.
Evet, yazın güzel olur.
Yazın da güzel olur oralar. Orada işte midyeci falan var herhalde büyük ihtimalle. Takıcı midyeci.
Allah kısmet ederse geliriz. Baksana. Biz niye hiç bu tarafa gelmemişiz ki Barış? Böyle devam ediyor. Şu şey mi? Askeri gemi. Şu.
Ha, o askeri gibi. Karşı diyorsun.
Evet, karşı diyorum. Donanma mı? Oo, baksana. Oo, buna bak. Biz Pidecioğulları'na gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Ereğli'den izleyip de yazan arkadaşlar oluyor bana. Buraya alıştık ya, ne bileyim, seviyoruz. Güzel de. O yüzden, ay pardon. O yüzden burayı tercih ediyoruz. Hadi bakalım. Gelmişken Ereğli pidesi yiyelim dedik. Pideleri söyledik. Şimdi gelmesini bekliyoruz. Ereğli pideleri geldi arkadaşlar. Şimdi ayran da istedik. Şöyle eşimin salatası, benim salatam. Ayranımız da geldi. Böyle sıcak sıcak şimdi yiyelim. Bir tane daha. Teşekkür ederiz. Evet, klasiğimiz olan pideleri yedik. Her zamanki gibi çok güzeldi. Şimdi arabamız AVM'de. İngiliz Home'a gider miyim bilmiyorum. Bu arada kaşık çatal için aradılar. Çok şükür 3 ay sonunda geldi 2 tane. Bir bıçak bir de çay kaşığı, zaten başka bir şey yoktu. O da Barış'la o gün uğramasaydık, hani eşim uğrayalım demeseydi daha gelmezdi. Onları da dönüşte alırız. Sonra da evimize gideriz. Güzel sıcak sıcak böyle kahvemizi içeriz, çayımızı içeriz. Bugün böyle Ereğli gezimiz kısa sürdü ama sahilde bayağı bir yürüdük. Öyle arkadaşlar. Şimdi Elifciğim bana şu kremi önermişti. Gerçekten denedik, onu da çok güzel kokuyor. Bir tane bundan alıyorum. Böyle 120 TL. Hatta şu tester, bunu denedik. Bayağı bir kalıcı.
Selam olsun Elif'e. <laughs> Zonguldak'tan alacaktım, Ereğli'den aldım. Evet, Deli Hakkı'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben adını öyle biliyorum. Babamlar öyle diyor. Belki yanlış olabilirim ama öyle değil mi? Burası yaz kış böyle sistir. Yola daha inmemiş. Herhalde bir saat sonra falan. Aa, karavana bak.
Soğuktur.
Soğuktur.
Buzludur.
Buzlu mudur?
Evet.
Yavaş git o zaman. Zaten yağmur atmaya başladı.
Gelir. Adı üstünde.
Şimdi biz Zonguldak'ta Esas 67'ye gideceğiz. Bıçakla çay kaşığımı alayım. Oradan da evimize geçeriz inşallah.
Nasıl şey oldu gördün mü?
Nasıl?
Nasıl sis basıyor bak.
Aynen bayağı bak. İleride daha çok vardır belki ama erken bitiyor. Şuralar güzel ama yazın daha güzel.
Yazın yemiş.
Evet, çok güzel.
Kahverengi.
Güzel oldu. Bak gelirken de burada yağmur vardı, farkında mısın? İyi oldu bizim için de.
Ya Karadeniz yağmur demek.
Aynen. Gezdik. Evet, bir oradayız bir buradayız. Şimdi Galeri Kristal'e geldik. Buradan alalım, sonra da bir Migros'a bakacağız bakalım. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Migros'ta <laughs> şöyle 3 tane çikolata aldım. Şunu orada az bir şey sürdüm. Hala böyle buram buram kokuyor. Size söylemiştim. Elif methetmişti. Gerçekten güzel. Şimdi kaşıklarımı biliyorsunuz. Yani çay kaşığımın şurası ve bıçağımın burası. Elif'inkine hiçbir şey olmamış. Ablamınkinde maşallah zaten bir şey yok ama benimkilerde sıkıntı oldu. Diğerlerinde yok. Çok şükür öyle diyeyim. Bunu aldım. Çay kaşığını da aldım. Şimdi bunları gittiğimde geri vereceğim. Aslında ben bunları vermiştim. Oradaki hanımefendi bana geri vermişti. İnanın bir 3 ay oldu herhalde bunları. Tabii 3 ay olmuştur. Aynen 3 ay olmuştur söylediğimiz. Anca geldiler çok şükür. Burada da şey var. Bana böyle kullanımlık ufak bir şeyler verdi oradaki hanımefendi. Kart aldım. Kart verdi. Öyle bakalım. Şimdi bunları ayırayım. Şunları güzel yıkayalım. Hatta böyle buna koyalım. Evet, inşallah sorunsuz bir şekilde kullanmak nasip olur. Bunları çok seviyorum ama çay kaşıkları neredeyse tatlı kaşığı kadar büyük. Bakar mısınız? Şimdi eşim isterse birazdan bir dinlenelim. Kahve keyfi yapalım. Şöyle ledleri açtım, ışıkları açmadım. Biz eve geldik. Demiştim ya ben güya kahve keyfi falan yapacağız diye. Hepsi yalan oldu arkadaşlar. Eşim bir tarafta, <laughs> ben bir tarafta. Bir uyumuşuz, karnımız toktu. Yaren de tok gelecekti. Onun rahatlığı da vardı tabii.
Kapı çalmış, Yaren gelmiş, hiç ben duymamışım bile. Birkaç gündür bayağı bir yoğun geçiyor hepinizin bildiği gibi ister istemez ama ben memnunum tabii ki bu durumdan. Çünkü dün de söyledim, sayılı gün bitecek yani. O yüzden tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Dinlenmiş olduk, iyi oldu. Gitmeden zaten evimizi derlemiştik, toplamıştık, tozumuzu falan almıştık. Her tarafımız temizdi. Gelince de sadece kahve keyfi yalan oldu. Şimdi çayımın altını yakayım. Güzel çay bardaklarını falan hazırladım. Böyle bir şeyler koydum. Eşimle güzel bir çay keyfi yapacağız. Yarencim bize eşlik etmiyor. Çay sevmiyor fazla. Ha, dün akşam içmişti ama bugün içesi yokmuş. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar da ses atıyorlar. Böyle eşim varken WhatsApp'a falan çok dönüş yapamıyorum. Yazan, özelden yazan arkadaşlara Instagram'dan falan çok dönüş yapamıyorum. Yapsam da geç yapıyorum. O yüzden onlara bir dönüş yaptım falan. Mesajlarım birikmişti. Birazdan da edit yapacağım. Bugün neler çekmişim, neler yapmışım bir bakacağım. Ama ondan önce şimdi sizlerle beraber şöyle güzel çayları dolduralım. Keyifli bir çay yap. Keyifli bir çay saati yapalım. Hadi bakalım. Şimdi çayımın altını açtım. Şöyle kuru yemiş koydum. Gün kurusu koydum. Bir de hurma, bilmiyorum siz sever misiniz? Aşırı seviyorum. Bundan günde 2 kere yiyorum. Aslında bir tane yemek daha iyi de biraz tatlı ama seviyorum. Başka bir şey koymadım. Dün akşam kurabiyemiz falan vardı. Bugün tatlımız falan yok. Yapacak fırsat da olmadı. Eşim geldi gidiyor. İnanın doğru dürüst bir şey yapamadım yani. Gezmekten, tozmaktan. Ama o da istemiyor, yaptırmıyor da. Şöyle yapayım. Bana Neslihan'cığım falan demişti. LED olduğu zaman normal ışığı açmazsın bile güzel oluyor diye. Gerçekten iyi oluyormuş bu arada. Şöyle yapayım. Şöyle Tuğba'cığımın tepsisiyle. Aslında tel kırmayı kullanacaktım. Dedim Tuğba'cığımın tepsisini kullanayım. Öyle işte arkadaşlar. Bugün güzeldi, keyifliydi. Kısa sürdü ama güzel eğlendik, gezdik, geldik işte. Maksat günümüzü güzel değerlendirmek. Şimdi çayımız kaynasın burada. Evet, şimdi çayımız tıngır mıngır kaynarken ben tepsimi alayım, içeri geçelim. Güzel bir çay keyfi yapalım. Ondan sonra da kapanışımızı yaparız inşallah. Evet, bu akşam da kapanışımız buradan olsun. Şuradan <laughs> tabii gölgem de gözüküyor camdan. Çayı içtik arkadaşlar. Çamaşır makinesine renkleri attım. Siyahları böyle gezmekten, tozmaktan çamaşır işleri, ütü işleri ertelendi tabii ki ama yaparız. Sağlık olsun. Şimdi yorumlarınıza bakıyordum bileziği tutunca böyle. Bir taraftan da Barış'ı okuyorum. İşte iddia kazandım ya. O çelik tencere setini aldır diyenler, şu bileziğin gerçeğini aldır diyenler, küçük altın aldır diyenler, mutfağına halı aldır diyenler o kadar çoktu ki. Başka neydi? Güldüklerim çok vardı ya.
Şunun adı Cartier diye geçiyor ya. Barış diyor ki Cartier ne dedim, bu bilezik. Alırım canın sağ olsun diyor. O tabii ki işin şakasıydı. Hatta şey yazanlar var. Ay saç geldi zannettim. Barış abi sana zaten her şeyi alıyor. Bence hiçbir şey aldırmaz. Zaten bir şey aldırmadım tabii ki. Çünkü bizim evimizle ilgili böyle hani yaptırmak istediğimiz bir şeyler var. İnşallah olursa. O yüzden bir şey aldırmayı düşünmüyorum yani. Ama yine de yorumlarınız için çok teşekkür ederim hepinize. Az önce Barış Bey diyor ki yürüyüş yapmayacağız mı Yeşo? Her akşam yürüyüş yapıyoruz ya. Dedim ben bu akşam yürürsem herhalde artık yolda giderim yani. Gerçekten yani yoruldum, öyle söyleyeyim. Bugün daha bir yürüdük ya. Vildan ablacığım da yazmış yürüyüş iyidir diye. Evet iyi, gerçekten iyi ama hani biraz abartınca da kötü oluyor tabii ki. Neyse arkadaşlar, bugünü de bu şekilde tamamladık. Ereğli'ye gittik. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan, tebessümle izlediğiniz bir video olmuştur. Ereğlili olup da Gülay bacım gibi yurt dışında olan bacılarıma selam olsun. İnşallah bir nebze de olsa memleket hasretinizi gidermiş oluruz. Ben hani gurbetteyken böyle Zonguldak'la ilgili bir şeyler duyduğumda, ne bileyim video izlediğimde çok heyecanlanıyorum. Sizler de öylesinizdir, anlayabiliyorum sizleri. Bu arada böyle koşturmalardan, telaşlardan 3 aylara girdik. Ben bir türlü böyle nasip olup da söyleyemedim ama yorumlarda ilk Rukiye arkadaşım yazmıştı. Hepimizin 3 ayları mübarek olsun. Rabbim inşallah Ramazan'a sağlıkla, güzel bir şekilde hepimize kavuşmayı, erişmeyi nasip etsin. Çok güzel bir 3 aylar geçirmek nasip olsun. Yarın da 3 ayların başlangıcı Regaib Kandili. Ben şimdiden herkesin kandilini kutluyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Rabbim ettiğimiz bütün duaları, yapacağımız ibadetleri kabul eylesin İnşallah. Dualarda buluşmak ümidiyle. Allah'ım herkese şifalar versin. Kurban olduğum Allah dert verip derman aratmasın. Herkesin evinde huzur versin, sağlık versin. En önemli bunlar tabii ki de. Dediğim gibi herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Öyle burada da kapanışı yapayım. Mutfağı şöyle bir toparlayacağım. Çay bulaşıklarını. Çamaşır da biter. Onları da asarım. Bugünü de bu şekilde tamamlamış oluruz. O zaman ne diyoruz? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.